Evet, selamlar arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz oyunumuza. En son hatırlarsanız ki bunların sağ tarafına güzel bir darbe vurmuştuk. Şuraları falan mahvetmiştik. Şimdi ise yani toplu bir ordu toplayabildim. Toplu bir ordu toplamak nasıl bir şeyse. Yani yüklü bir ordu toplayabildim. Bence yüklü. 18 tane birim var burada. Şuradan gireceğim. Kalesini alıp çıkmaya çalışacağım. Tamam mı? Yık abi. Kır abi. Kır abi. Abi doğrandık biz bu arada. Hadi oğlum da bitti ki bizim işimiz. Vallahi bizi yediler ya. Yo, bittik abi. Yediler bizi. Cık. Bu neymiş ya? Bu neymiş oğlum? Oha, ben ne yapacağım o zaman? Kadro tam değil. Evet, tıkandık kaldık ya. Burada ne yapabilirim bilmiyorum açıkçası. Yani elimden geleni de yapıyorum ama elden gelen de bu. Hocam. Yok yok, bu kadar para harcamaya gerek yok. Sadece silah alalım. Tamam, şu mu silah? Bu silahtı galiba. Şöyle yapalım. Satın almayı bitir. Ben de sana 720 tane kömür vereyim. Bitti gitti. Hadi hayırlı olsun. Şimdi şöyle bir şey deneyeceğim. Şuradaki ağaçların bir kısmını yıkıp yerine bir tane kuşatma şeyi yapayım diyorum ama savaş odası lazım diyor. Abi ne uğraştırıyormuşsun be. Yap hadi.
Dur bir tane ağaç bırak. Bak yenisini ekme. Dur bir güzelim. Bir dur ya. Bir dur, rahat ol bir ya. Her yere yenisini ekmek zorunda değilsin. Bir dur ya. Tilt. Ağacının da anasını. Kadro tam değil. Nereye gidiyor oğlum bu kadrolar? Taş ocağı. Taş ocağına bile adam yok yeteri kadar. Vallahi nereye gidiyor o zaman bu kadrolar? Anlamıyorum. Şunlara mı gidiyor? Yo. Mesela bıraktırdım. Abi yapmıyorsunuz bu işi. Tamam mı? Kadro bir anda yükseldi bak. Okey. Bir süre yapmayın o işi. Şu da bitsin, kuşatma atölyemizi bir yapalım. Seri hocam. Orduyu yine bir toplayalım. Onu da aldık. Ver abi festival. Şöyle 3 tane daha koyalım.
Tamam, üçünü de aldık, gel. Yani şimdi de bir saldırmayı deneyeceğim. Fakat bu saldırı da başarısız olursa arkadaşlar yani elden gelen maksimum şey bu. Bir de kuşatma silahlarıyla saldırmaya çalışacağım. Eğer onlar da bir işe yaramıyorsa bittik yani. Sıçtık. 3 tane kuşatma silahı mesela. Kafi. Hadi bir tane daha yapayım bölük nakliye gemisi. Hatta 2 tane yapalım. Yüklen. Gel böyle. Yeterli çalışan mı yok? Nasıl ya? Habire festival düzenleyeceğim yani ben. Anlıyorum hocam. Aa, ne var? Odununu alırım. Taşını da alırım hadi. Kömürümü de satarım. Tamam. Güzel, karlı alışveriş. Habire festival vereceğim. Hızlı hızlı toparlayabilelim diye. Aa, diplomat geldi dönüyor. Kaybettik. Viking istilası olacakmış. Tamamız herhalde. Gel bakalım şöyle. Üçünüzü de şuraya alayım. Şimdi mesele bunlar. Bize bunlar da lazım. Yine 6 tane koyduk abi de yani bir işe yarar mı bilmiyorum. Mancınık gerekiyor gibime geliyor. Çünkü mancınık olmadan yapamadık gördüğünüz üzere. Artık sen oradan gelmesen de şöyle yapsak seninle. Olmaz mı sen? Şuradaki depoya getirsen bir şeyi. Şöyle.
Nereye koyuyor olabilir? Buraya koyuyor olabilir herhalde. Tamam, üçüncü bir nokta olarak da buraya. Abi ne buluyorsan taşı. Aynı şekilde ne buluyorsan taşı. Buraya da ne buluyorsan indir. Tamam. Hadi başla. Babalar orduyu yine hazırladı. Ama yapamayabiliriz bu sefer ya. Okçu basalım mı? Festival de verelim. Ya okçuyu çok hızlı basıyoruz. Onda bir sıkıntımız yok. Gel baba gel. Festivale gel. Harbi okçuyu iyi basıyoruz biz ya. Hadi oğlum. Fethedeceğiz. Her adayı fethedeceğiz. Hadi. 3. Gel. 3. Gel. Binin. Gel yanına. Yüklen. Sen ne yapıyorsun ya? Oğlum ne otistiksiniz lan siz? Dayı bunlar ne ya? Abi okçu. Bas. Bas ver, okçu ver. Şimdi ben buraya ne var ne yoksa getiriyorum aslında da. Mesela başka neresi var? Şurayı dolaşabiliriz. Buradan da aynı şekilde yüklenmeni istiyorum. Tamam mı? Dolan bakalım bir. <gasps> Lan burada her şey. Her şeyler burada. O manyak mısınız?
Dur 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 dur. Tamam. Neresi? Oğlum şuraya da gel. Her şey yüklen. Tamam mı? Tamam. Hatta buraya özel bir şey de yapılabilir. Depo. Çok yavaşlar. Aşırı yavaşlar. Balık ve domuz kaynağımız az diyor. Ya yapacak bir şey yok hocam. Elindekiyle yetineceksin. Maalesef bir şey yapamıyoruz ona. Ne oldu şimdi? 9. 10 olacak. Ver festivali. Yo, anlaşıldı yani. Deli divane bir asker bastıktan sonra. Lan bu ne? Hayır, nakliye gemisine ihtiyacımız yok. Bölük nakliye gemisine ihtiyacımız var. Taşımız da yeteri kadar var şu anda aslında. Yani bu kuleleri taşa çevirebiliriz anlamına geliyor bu. Tamam, şu kuleleri hemen bir taş yapalım. Saymıyor musun gerçekten mi ya? İlla dip dibe mi olmaları lazım abi? Saymıyor. Tamam, şöyle bir tık daha güçlendirelim. Ne istiyorsun? Tabii. Haydi. Vallahi özür abi. Kendi savaşıma baktığım için unuttum ben onu ya. Çok pardon. Şöyle altyapı çalışmalarını yapalım buraya. Buraya niye yapmadık biz? Dursun.
Heh. Ne var abi? 59. Olur. Ne alıyorum senden? Senden bir şey almayayım. Vergi kaybediyorum çünkü ben. Niye böyle hayvan gibi vergi kaybediyorum bilmiyorum ama. Vallahi vergi kaybediyorum ben. Deli divane. Abi max yani adımıdır. Elimden gelen budur. Daha da bir şey bilmem. Bu kadar. Şuna 6 tane şey yapmadan dalmak istemiyorum. Ulan öyle kudretli ineceğim ki buraya. Göreceksin oğlum. Hiçbir şey yapamayacaksın bana. Hatta tersten gelip şuradan bile, ama burada o kadar fazla savunması var ki aman aman yani. Öyle yapamayız. Yuh! Ver festivali. Bizim yemeğimiz mi bitiyor? Vallahi yemeğimiz bitiyor bu arada. Ne yapayım oğlum daha? Yani nüfus. Nüfus yok. Nereye koyayım nüfusu? Buralara koyabilirim. Kes bir şurayı bir. Şöyle. Tamam, azalmış. Ama bizim gıda konusunda bir kıtlığımız var. Bir sıkıntımız var. O belli. Ne yapmam lazım? Yani şuraya bir ev. Buraya bir domuz şeyi koymam gerekiyor, çiftliği. Ama ancak o şekilde toparlanır yani. Başka da toparlanabilecek bir... Abi yok, daha ne yapayım ben? Gözünü seveyim. Al hadi balıkçı kulübesi. Bir tane daha. Ya da şunu sal.
Al 2 tane balıkçı kulübesi. Bir de buraya domuz şeyi vereceğim. 10 numara olacak. Tamam, tüccar gemisi mi bu? Bana gel. Gelmedi. Yok. Almam. Abi şunları kapatalım mı artık? 3'ten satsak 1000 dolar. 1000 altın. Yani gayet yeterli gibi duruyor. Sat. Aman kapat. Sat nereden çıktı oğlum? Kapat. Bir tek şunu bir durutalım bir. Bir beklesin. Şöyle bir şundan yapalım buraya. Bas Baba Festivali. Buraya 3 balıkçı yapabilirim aslında da yeter mi acaba? Yetmez mi? Balık domuz. Balık yapabiliriz ya. Hadi bir balıkçı daha koyabilirim oraya. 40 şey istiyor. Olur. Oğlum tarihin gördüğü en büyük ordu olacak bu. Bin hocam. Gel. Gel hocam. Aç şunu da. Gel abi.
Yükledik, tamam. Sen de şöyle satalım bunları. Tamam mıyız? Tamamız. Yani bir şey almaya gerek yok. Gerek duymuyorum. Sadece şöyle buraları da açabilirim. Tamam mı? Hazır ben şeydeyken çalışsın abi. Bak çok devasa bir ordu. Şimdi de alamazsak bundan sonra alamayız abi biz burayı. Vallahi. Ne yapalım şimdi? Nereden girelim? Burası çok dar. Şuradan girebiliriz ya. Gel bakalım şöyle. Yani şu sağ taraftan gireriz ama daha çok kayıp verip ne? Oğlum hala öyleyse yedim burayı ben. Buradan girelim ki. Ama büyük ihtimalle ona göre güçlendirmiştir tabii kendisini. İn. İn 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 in. Siz şöyle bir çekilin. Ben daha iyi kontrol edebileyim. Girin abi. Hedef şurası. Gir. Gir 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 gir. Aldık ya. Aldık aldık. İnşallah. Aldık değil mi? Hadi hocam. İşte budur ya. İşte bu ya. Hadi git hocam. Haydi şimdi. Ah, baba krallığı aldı. Ama bu nedir? Aa, burada 470 var. Burada. Ana. Burada bir şey yok lan.
Ben burada ne yapayım şimdi? Çok kötü oğlum. Harbi kötü bu arada. Yani sıfırdan baştan. Yani. Dur bakalım, sonraki bölümde bir kararlaştırırız. Çok karışık ya. Ay, inanılmaz karışık da. Kararlaştırırız, bir şeyler yaparız ya. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sonraki bölümde dediğim gibi buraya bir bakacağız. Hoşça kalın.